28 Temmuz Pazartesi akşamından herkese selamlar, saygılar. Şöyle bir piyasaya bakalım istedim. Akademi bilgilendirmesi olsun hepimiz için. Bu ayı güzel bitiriyoruz. Öncelikle ondan bahsetmek istiyorum. 235 işleme karşılık 207 tane karda işlem kapatmışız. Açık işlemler var. Açık işlemlerle kapanınca inşallah güzel bir Temmuz ayı geçireceğiz. Ağustos'a da bomba gibi gireceğiz. Şimdi piyasalara bakalım. Bugün çok her şey çok alıcılı ve her şey çok satıcılıydı. Yani dönme eğilimi göstermediler ilginç bir şekilde. Bu haftanın ne kadar önemli olduğunu söylememe gerek yok diye düşünüyorum. Hemen şöyle bir bu haftayı tıkladığımda bu hafta faiz haftası, bu hafta ADP haftası, bu hafta gayri safi yurt içi hasıla haftası, bu hafta tarım dışı haftası, bak var da var. Çarşamba gününden sonra var ya kıyamet kopacak. <laughs> Böyle dediğime bakma, şey değil, korkutmak için söylemiyorum ama temkinli olmak için çok önemli bir haftadayız. Bunu unutmayalım, tamam mı? Şimdi dolar endeksindeki sert yükselişten kaynaklı ONS'taki, Euro dolardaki, AUD USD, NZ sağ tarafı USD olan enstrümanlardaki düşüşün sebebi dolar endeksi ve ayrıca dediğim gibi bu hafta çok önemli bir hafta olduğundan kaynaklı piyasa kendini bence hazırlıyor. Bu hafta çok volatil hareketlere şahit olacağımız bir hafta olacak. O yüzden bu hafta para kaybetmezsen zaten normal şartlarda kaybetmezsin. Sana öyle söyleyeyim. Öyle riskli bir hafta. Şimdi dolar endeksindeki alıcılar zayıflamış durumda. Öncelikle onu söyleyeyim. Şöyle bir onstan başlayayım. Tamam da onsta beni korkutan bir senaryo 3300'ün aşağı kırılması. Şimdi bu bölge oldukça önemli. 3300 aşağı yönlü kırılırsa aşağıda destek olarak 3273'ler var. Hadi 75 diyelim, yuvarlak hesap aklımızda kalsın. Eğer ki 3300'ler aşağı kırılırsa 3275'lere kadar bir satıcılı hamle gelebilir. Ben alış yönünde pozisyon aldım. Ama 3300'ler aşağı yönlü kırılırsa kendimi hedgeleyeceğim. Yani pozisyondan vazgeçmek istemiyorum. Hani hesabımı sıkıntıya sokan bir işlem değil. Ama 3300 altına düşerse kesinlikle sell yönlü işlemle kendimi stabil hale getireceğim. Tekrardan 3300'ün pardon 3324'ün üzerine atarsa rahat bir nefes alabileceğimiz bir grafik görüntüsü bulunmakta. Yani bu bölge çok önemli. Bak şuradaki dipleri görüyor musun? Şuradaki dipleri. Burası aşağı yönlü kırılırsa beni endişelendiriyor ama ne yapıyoruz? Her zaman Planlı ve stratejiyle ilerlediğimizden kaynaklı panik yapmıyoruz. Panik insanı hata yaptırır, unutmayın. Senaryomuz bu. 3300'ün altına düşerse hedge'e gireceğim, bilginiz olsun. Şimdi gelelim gümüş tarafına. Şöyle bir majörlere bakacağım. Gümüşle ons zaten pozitif korelasyonla çalıştığını biliyoruz. Onsun baskılanmasından, dolar endeksinin sert çıkmasından kaynaklı gümüşte de bir satış baskısıyla karşı karşıyayız. Burada da beni endişelendiren seviye 38'ler. Bak şuradaki bölgeyi görüyor musun? Daha önce direnç konumunda olan, daha önce destek konumunda olan bu bölgedeyiz. Burası aşağı kırılırsa bak şuraya kadar 37.54'lere kadar bir boşluk var. Yani neredeyse adamı duman edecek bir pozisyonu var. O yüzden gümüşte de yine ufak ufak alımdayım. 38 aşağı yönlü, şu an 38.05'lerdeyiz. 38'ler aşağı yönlü kırılırsa satış yönlü 37.50'lere kadar pozisyonumu koruyacağım. Stabil olarak sell yönlü bir gidişat, şuradaki boşluğu değerlendiriyor olacağım, bilginiz olsun. Aşağıda takip ettiğim destek seviyeleri 37.55'ler, bunun altında 37.90'lar, direnç olarak 38.26'ların üzerine çıkamadığı sürece enstrüman, hemen şöyle biraz daha kısa zaman diliminde bakayım. 38.20 diyelim yuvarlak hesap, tamam mı? 38.20'ler yukarı yönlü kırılamadığı sürece bu şurada bir order block bölgesini kıramayacak ve tekrardan aşağı gitme potansiyeli var. Ama ne zaman ki 38.20'ler yukarı yönlü kırıldı, rahat bir nefes alabiliriz. Gümüş tarafı için gelelim Nasdaq tarafına. Şimdi Nasdaq'ta ne yaparsın Nazlı bu senaryoda? Bir kere 23.200 50 ve 80, 23.250, 23.280 bant aralığına gelirse ben buradan kesin buy yönlü bir işlem denerim. Neden? Bak bu bölge müthiş bir talep bölgesi. Görüyor musun şu bölgeyi? Bu bölge bir talep bölgesi. Aynı zamanda gap'in de kapatılma bölgesine tekabül etmekte. Şu an biraz daha satıcılı görünüyor kısa vadede. Onu söyleyeyim. Ama buralardan satar mısın Nazlı? Buralardan satmam kardeş. Beklerim. Şu gap'i kapat. Gerçi gap kapanmış şu bölgede. Bir tane mum fırlatmış. Bak şurada. Hemen yaklaşayım. Bak şurada bir mum fırlatıp gap'i kapatmış ama şu bölgelere gelmeden alma taraftarı değilim. Biraz izleyeceğim bugün. Nasdaq tarafı için şuradaki yükselen kanalı hala takip ediyorum. Çok güzel çalışıyor. Tavsiye ederim. Şuradaki bir saniye.
İmlecimi kaybettim. Heh. Şimdi bu kanalı sizler de takip edin ve şu bölgeye gelmeden almam. 23.700, aman 23.270'lere. Eğer ki burası kırılırsa aşağıda 23.200'lere kadar bir düşüş gelebilir. Bu bölge benim alım bölgem. Tamam mı? Şuradaki mavi bölge benim alım bölgem. Buradan alımlarla birlikte yukarıda direnç olarak 23.370. Bunun da kırılımıyla birlikte 23.450'lere kadar bir yükselişin önü açılmış olacaktır Nasdaq tarafı için. O DAX'a bak. DAX kendini fırlatmış aşağıya. DAX alım bölgemde. Bak çok güzel bölgede. Görüyor musun şu bölgenin güzelliğini? Bak şu bölgelerin güzelliğini görüyor musun? DAX'ı ufak ufak toplayacağım ben. Aşağıda destek olarak 23.900'leri takip edebiliriz. 23.900'ler aşağı yönlü kırılırsa ama tek seferde kırılmasını beklemiyorum. Çok güzel hamle yaptı. DAX'ı ufak buy yönlü toplayacağım ben. Yukarıda direnç seviyesi olarak 24.060'ları takip edebiliriz. 24.060'larda bir kar realizasyon yapıp sonra yine bir satış tepkisi verecek mi vermeyecek mi ona bakarım. Bir üstteki direnç olarak da 24.120'leri takip edebiliriz. DAX'ta güzel bir alış fırsatı şu anda mevcut. Bayağı güzel fırsat veriyor. 500 puan kadar düşmüş, bilginiz olsun. Şimdi Euro dolarda güzel bir alış fırsatı var. Yine dolar endeksinden kaynaklı. Dolar endeksindeki sert yükselişle birlikte Euro dolarda negatif korelasyondan kaynaklı sert bir düşüşle karşı karşıyayız. Belki bir ihtimal, bak belki bir ihtimal, hani her zaman dibin dibi vardır ya. Belki bir ihtimal 15.50'lere kadar bir 40 puan daha düşebilir ama buralardan satmam, hedge'e de girmem. Euro dolar zaten bu adamı öldüren bir enstrüman değil. Euro dolarda güzel bir alış fırsatı var. Bunu buy yönlü ben değerlendiriyor olacağım. 1.16 15'ler direnç, daha sonrasında 1.16 50'ler, daha sonrasında da 1.17'lere kadar tekrardan şu bölge önemli gerçi. Şurayı geçemezse tekrardan aşağı yapar ona göre. Şuradaki sarı bölge oldukça önemli. Euro dolarda şimdi ufak bir kademe atacağım. 90'lardan, 1.15-90'lardan buy yönlü bekliyor olacağım Euro dolar için. AUD USD. Şimdi AUD USD tarafı için düşüncem dolar endeksinden kaynaklı. Yine aynı altını çizerek söylüyorum. Sağ tarafı USD olan enstrümanlar dolar endeksiyle negatif korelasyonla çalışırlar. Bundan mütevellit şu anda destek bölgesinde AUD USD 0.65'lerin altına düşmediği sürece, tamam mı? Bunu da hacimsel olarak momentumlarından kaynaklı. Şurada RSI stokastik göstergesi aşırı satışa doygunluk pozisyonunda görmüş olduğumuz gibi. Ufak ufak buy yönü topluyor olacağım. İlk aşamada 65-40'lar, 0.65-40'lar, daha sonrasında da 65-54'ler direnç olarak takip edilebilir. NZD USD.
Şimdi NZD USD'de zaten şuradan hemen göstereyim. Şurada bir düşen kanalın yukarı yönlü kırıldığı bir pozisyon var. Düşen kanalın yukarı yönlü kırıldığı bir pozisyona karşılık bir retest hareketi var. Kanal alt bandına şu anda daha önce direnç bandı olan ama artık destek konumunda olan şu görmüş olduğumuz kırmızı çizgi benim şu an önemli olan hedef bölgem. Nereye kadar? 1.59.34'ler. Ay 0.59 pardon 0.59.34'lere kadar 30'lara kadar bir düşebilir. Ama ben buradan satmaktansa yine ufak ufak kademeli kademeli NZD USD tarafını alma taraftarıyım. Çünkü dolar endeksinde düzeltme bekliyorum. Şimdi BTC'ye bakalım. BTC USD. Hemen şöyle geniş bir perspektiften bakalım. Ben alıcılıyım. Bak şurada NZD USD'deki aynı görüntü var. Dikkatini çekti mi? Bak düşen kanala, düşen kanalın yukarı kırılmasıyla birlikte kanal alt bandına bir retest. Gel bak BTC'yi koy üstüne. Bak düşen kanal yukarı kırılıyor ve retest geliyor, tamam mı? Bunda hala 124K hedefi güncel, bilginiz olsun. Çok kendinizi öldürmeyecek gibi ama işlem yapın Allah rızası için. Yani BTC son dönemlerde benim en çok para kazandığım enstrümanlardan biri. Çünkü bant müthiş bir bant yaptı. Yani şu bandın yüzü aşağıda 115K'lar, kesinlikle 115K'nın aşağısı kesinlikle stop bölgem, bak kesinlikle gözü kapalı alış pozisyonlarım, stoplarım ama hala bunun bir 124K hedefi var, unutmayalım bunu, tamam mı? Hala pozitifim, ben ufak ufak topluyorum. 117.000 60'lar 600'lerden tekrardan buy yönlü bir işleme dahil olmayı planlamaktayım. Burada direnç olarak 119.875'ler, daha sonrasında 121.300'ler ve daha sonrasında 124.000'ler tekrardan takip edeceğimiz seviyeler olacaktır BTC tarafı için. Dediğim gibi şu 115.000'lerin altına düşmediği sürece ben alıcıyım. Kesinlikle ve kesinlikle 115'in altında stop olmak şartıyla pozisyonları değerlendiriyorum. Şöyle bir totaline de bakalım. Bak totalde market cap'inde düşüş var. Total 2'de düşüş var. Total 3'te, total neydi? Bütün kripto piyasaların market cap'i. Total 2'de BTC yoktu. Tamam, BTC haricindeki şey altcoin, altcoin, üst coin'de artık aklınıza ne gelirse. Total 3'te BTC ve Ethereum'un olmadığı market cap altcoin'ler gibi düşünün. Bir de dominansına bakayım şunun. Dominansında bir yükselme var. Ne demek bu? Para girişi var. BTC tarafına para girişi var demek bu. Dominansının yükselmesi.
Şöyle bir bakalım. Bu da destekte zaten. Aynen. BTC'yi de buy yönlü topluyorum ama dediğim gibi 115K'ların altında kesinlikle ve kesinlikle stop olmak şartıyla. Şimdi bir de Ethereum'a bakmak istiyorum. Bir de Ethereum'a bakmak istiyorum. Ethereum'da kaç hedefimiz vardı? 4000 hedefimiz vardı. Geldi mi? 3950'lere kadar yükselen bir Ethereum'la karşılaştık. Hala peki gider mi? Hala gider. Hala düşeceğini düşünmüyorum. Maalesef ki. 4000 hedefin üzerine 4300'ler var. 4300'lerden var ya, ben gözü kapalı kar realizasyonu yapacağım. Buralardan artık biraz satıcılı hamlenin gelmesi gerekiyor Ethereum tarafı için. Düşüncem bu şekilde. Şimdi bakmadığım enstrüman var mı? Açık işlemlerimle alakalı. Yok. Bir petrole bakalım. Petrol soranlar vardı. Petrolde bak şu kanal tam anlamıyla kırılamadı. Şuradaki destek bölgesi tam anlamıyla kırılamadı. Bak daha önce destek bunun üzerinde kalıcı olursa petrol tarafının hedefi 68.24'ler, daha sonrasında 69.60'lar ama ben bu sıra petrole çok bulaşmıyorum. Çünkü şu an elimde ons ve gümüş var. Hatta gümüş ağırlıklı pozisyonum var. O yüzden hani kendimi riske etmek istemediğim için piyasada fırsat bitmez. Unutma. Hani bugün 5-6 tane falan işlem aldım. Hani normal şartlarda hani gün içerisinde en az 20 tane falan, bak 30 tane işlem aldığım zaman var gün içerisinde ama bugün ben böyle bir az bir işlem aldım. Çünkü kendimi riske atmak istemiyorum. Bekliyorum. Bazen sabırlı olmak, sabırla beklemek en büyük stratejidir. Unutmayın. Bak geçen hafta Euro GBP'de Cuma günü mü pozisyon açmıştım? Aynen. Cuma günü Euro GBP'de pozisyon açtık. Tamam mı? Bak 3 kademe seldeyim. Bugün verdiği güzelliğe bakar mısın? Bugünkü hareketin güzelliğine bakar mısın? Sabırlı olmak çok önemli bu işte. Gerçekten sabırlı olmak. Ya bazen şaşırıyorum size. <laughs> O kadar sabırsız davranıyorsunuz ki bazen. Davranan dostlar var. Yani diyor Naz diyor, dünden beri pozisyonu bekliyorum, çatlayacağım. Ya dün ya dün bir gün beklemişsin. Ya bir gün bir şey değil arkadaşlar. Millet bir sene pozisyonda bekliyor. Yani uzun vadecilere bir düşünün. Bu piyasada sabırlı olmazsanız para kazanamazsınız. Gözünüzü seveyim ya. Biraz lütfen eleştiri yapın. Bazen bekleyeceksin pozisyonda. Yani piyasanın en dibini yana en tepesini tam anlamıyla kestirebilmek mümkün değil. Kimsenin önünde bir şey yok ki, ne derler? Müneccimlik küresi yok ki. Herkes bir şekilde öngörmeye çalışıyor. Bak bu hafta zaten şey gibi bir hafta. Hani neye elini atsan kurutacağın bir hafta. Çünkü o kadar fazla veri var ki. Yani bak ADP var çarşamba günü. Yarın pek bir şey yok. Yani şöyle bir baktığımda Çok böyle piyasayı ters yüz edecek bir veri yok ama bak çarşambadan sonra var ya dananın kuyruğu kopuyor. Çarşambadan sonra yani gayri safi yurt içi hasıla. Bak bunların hepsinin eğitimini göndereceğim. Çekirdek tüketimler, e, ADP, bak Perşembe günü asıl dananın kuyruğu kopacak. İşsizlik hakları var. Ondan sonra ne vardı? Bakayım, çekirdek tüketimler var. Bak var da var, var da var yani tarım dışı var, var da var yani anlatabiliyor muyum? Bu hafta çok önemli bir hafta. Bu hafta müthiş bir hafta yani lütfen kemerlerinizi bağlayın, minimum riskle bu hafta işlem yapın, tamam mı? Lütfen ve lütfen. Neden? Çünkü uzun uzun bir yolculuğumuz olsun isterim. Yani uzun bir yolculuğumuz olsun. Bunu herkes size söylemez. İnan hani ben konuştuğum herkesi lütfen büyük açma. Hani büyük lot açma. Ne bileyim 0.10 açıyorsan bak 0.5'e düşür. Kademeye alanın kalsın. İşte 0.50 mi açıyorsun? Yani bir 0.30'a düşür ve kademeye yer kalsın. Belki kademe yapıp ortalama yaparsın. Ben hani konuştuğum herkese bunu paylaşıyorum. Lütfen bu hafta dikkatli olalım, tamam mı? Şöyle bir akşam değerlendirmesi yapmak istedim sizlerle. Genel piyasanın bugün çok bir tadı tuzu yoktu ama normal. Fırtına öncesi sessizlik. Bak yemin ederim fırtına öncesi sessizlik. Lütfen bu hafta minimum riskle işlem yapıyoruz, tamam mı? Velev ki işlem yapma bu hafta ya. Bu hafta işlem bu hafta belki yapma ama yapacaksan da kısa kal işlemle. Çok pozisyon bekletme, tamam mı? Ben öyle yapıyorum. Bak mesela dediğim gibi onsum var, gümüşüm var, euro dolarım var, dolar çaprazda. Bunlar güzel fırsatlar bu arada. Bak DAX da yine aynı şekilde güzel fırsat verdi. Bunlar güzel fırsatlar. Hani çok atlayıp zıplama. Paritelerde birazcık şey yap, hamle yap bu hafta. Majörler bak Euro JP'ye de güzel bir fırsat var. Alış fırsatı görüyor musun? Bunları değer. Şimdi ben gönderiyorum birazdan bu fırsatları kendi işlem grubumda. Bilginiz olsun. İşlem grubuma girmek isterseniz lütfen XM'le çalışıyorum sadece. XM platformuyla çalışıyorum. XM Global'de çalışıyorum. Orada hesap açarsanız lütfen bana yazın, işlem grubuma dahil edeyim sizi. Tamam mı? Hadi bakalım. Güzel bir akşam olsun. Yarın inşallah daha bereketli olur. Temennim bu yönde. Yarın şu verilerle alakalı, dur hemen şimdi hatta hazırladım ama şimdi atmak istemiyorum. E, yarın bir kere Euro tarafındaki gayri safi yurt içi hasıla ile alakalı bir eğitim paylaşacağım. ADP bak 3 tane eğitim paylaşacağım. Yarın ve öbür gün sizinle. Hepsini hazırladım.
Bu haftanın bütün eğitimleri hazır. Kayıtlarını aldım. Bu hafta neredeyse 6-7 tane eğitim paylaşacağım sizinle. Temel analizle alakalı. Yani temel örnek veriyorum işte ADP nasıl yorumlarsın? Piyasalara etkisi. Gayri safi yurt içi hasıla beklenti altı gelirse piyasa ne olur? Beklenti üstü gelirse piyasa ne olur? Vesaire vesaire. Bu hafta 6-7 tane eğitim paylaşacağım sizinle. Tamam mı? Hadi bakalım. Herkese iyi akşamlar. Umarım yarın bugünden daha tatlı, keyifli, güzel bir gün olur. Bu kadar stresli hayatın içerisinde debelenirken lütfen kendine vakit ayırmayı unutma. Sen iyi olursan herkese iyi olursun. Yani sen iyi olursan etrafındaki insanlara faydalı olabilirsin. Bunu unutma, tamam mı? Kendine değer vermeyi, kendine bir keyif kahvesi ısmarlamayı unutma. Gün sonunda bugün de çok güzel şeyler başardın. Bugün de birçok sorunun üstesinden geldin. Sevdiklerimize sarılıp yarına enerji toplayalım. Şimdilik herkese hoşça kalın, iyi akşamlar.